Hocam, şah damarı felci geliştiğinde bu geri dönebilir mi?
Şimdi bir kere felç geliştikten sonra bu felç beyin içerisindeki dokunun rejenerasyon yeteneği, yani kendini yeniden yapılandırmasına, oradaki ağın, dolaşım ağının çapına, dolaşım ağının kuvvetine bağlı olarak canlı kalan hücrelerin sayısına bağlı olarak felç gerileyebilir. Ama bu felçin gerilenmesindeki majör faktör beyin dokusunun ve beyin içi dolaşımın durumudur. Fakat felç geliştikten sonra, şah damar kaynaklı bir felç geliştikten sonra bu hastalarda ikinci bir felç oluşma riski devam etmektedir. Yani felci oluşturan sıkıntı orada durmaktadır ve ikinci bir felci de oluşturma meyili yüksektir. Özellikle araştırmalar bir felçten sonra ikinci bir felcin gelişme olasılığı yüksek olarak göstermişlerdir. Dolayısıyla belli bir zaman içerisinde, yani 2 hafta gibi bir zaman içerisinde o problem ortadan kaldırılmalıdır ki ikinci bir felç gelişme durumu olmasın. Dolayısıyla felçin iyileşmesi için değil ama ikinci bir felçin ortaya çıkmaması için var olan yeniden yapılanmanın, iyileşmenin devam etmesi için karotisteki o plağın, karotisteki o bozulmuş kısmın ortadan kaldırılması en uygun yöntemdir.